Bu hafta sizlere Balıkesir'in Şirin ilçesi Erdek'ten Mayın Filosu Komutanlığı'ndan sesleneceğiz ve burada görev yapan kahraman denizcilerimizle birlikte olacağız. Onlar derin suların yılmaz bekçileri, boğazlarımızın, deniz ticaret yollarımızın güvenliğinin teminatı mayıncılar. Dünyadaki en sinsi ve en tehlikeli silah olan mayına korkusuzca karşı duran çelikleşmiş vücutlar. Her biri bir cerrah kadar dikkatli, bir bilim insanı kadar donanımlı, cesur denizciler.
Savaş dönemlerinde oldukça vurucu bir güç olarak görev yapan mayınlar, barış dönemlerinde ise su üzerinde yol kat eden her türlü araç için tehlike oluşturmakta. Bu tehlikenin ortadan kaldırılabilmesi ancak ileri teknolojiye, kaliteli eğitime ve yoğun bir dikkate sahip olmakla mümkün. İşte bu özellikleri tümüyle bünyesinde barındıran Mayın Filosu Komutanlığı, kurulduğu tarih olan 1946 yılından bu yana zorlu bir iş olan mayın tarama ve avlama faaliyetlerini başarıyla sürdürüyor. Mayın Filosu Komutanlığı'nın yüzer birliklerini oluşturan komodorluklarda Seydi ve Felenk sınıfı mayın tarama gemileriyle Aydın ve Engin sınıfı mayın avlama gemileri bulunmakta. Mayın tarama gemileri demirli mayınları ve dip mayınlarını tarama imkanına sahipken mayın avlama gemileri ise sahip oldukları sonar sistemleri, insansız sualtı cihazları ve mayın harbi dalgıçlarıyla her türlü mayını tespit ve imha kabiliyetini bünyelerinde barındırıyor.
TCG Ayvalık Mayın Avlama Gemisi Komutanı Deniz Kurmay Binbaşı Ömer Cürgül'le birlikteyiz. Komutanım, mayın filosundan bize kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle Mayın Filosu Komutanlığı'na ve Erdek bölgesine hoş geldiniz. Modern Mayın Filosu Komutanlığımızın çekirdeğini teşkil eden Mayın Arama Tarama Flotillası 1946 yılında İstanbul'da cami altında kurulmuştur. Mütakiben 1954 yılında öncelikli olarak Gölcük'te Mayın Filosu ismi olarak değiştirilmiş ve konuşmuş. Daha sonra 1999 yılında da Erdek'te konuşlanmıştır. Bünyesinde su üstü gemileri olarak mayın arama, tarama ve mayın avlama gemileri mevcuttur. Mayın filosunun asli görevi denize dökülen mayın silahını etkisiz hale getirerek savaş gemilerimizi ve ticaret gemilerimizin ulaşım yollarının güvenliğini sağlamaktır. Mayın Filosu Komutanlığı'nın vizyonu, Türk donanmasının bir unsuru olarak tüm dünya denizlerinde etkinlikle görev yapabilecek modern cihaz ve sistemleriyle teçhiz edilmiş mayın harbi gemilerinden oluşan <clears throat> Güçlü bir donanmaya ve bu unsurları eğitim, lojistik ve teknik faaliyetler yönünden destekleyecek etkin sahil tesislerine sahip olmaktır. Filomuzun misyonu, Türk Deniz Kuvvetleri'nin mayın harbi ihtiyaçlarını karşılamak ve Erdek bölgesinde deniz üst desteği sağlamak maksadıyla bağlısı yüzer ve kıyı birliklerini harbe hazır ve idame etmek, etkinlikle kullanılmasını sağlamaktır.
Mayın taraması yapmak ve sonrasında mayın avlamak tamamıyla bir ekip işi. Komuta görevi subaylar, teknik cihazların kullanımı astsubaylar, gemicilik, sağlık ve mekanik işleri uzman erbaşlar ve serdümenlik, gözcülük, tarama cihazlarının denize bırakılıp toplanması gibi işlemler erler tarafından yapılıyor. Tüm bu işlerin gerçekleşmesi ise bilimsel bir altyapı ve iyi bir eğitim gerektiriyor. Bu yüzden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son teknolojiyle modernize ettiği gemilerde görev yapan personel özenle seçiliyor ve sürekli eğitimden geçiriliyor.
Şimdi Deniz Kurmay Yüzbaşı Hasan Atik'le birlikteyiz. Komutanım, deniz mayınları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii. Deniz mayınları 1000 kilograma kadar patlayıcısı bulunan, denizin farklı derinliklerine dökülebilen, yüksek maliyet gerektirmeyen ve döküldüğü takdirde denizin herhangi bir noktasında bulunacağından dolayı su altı ve su üstü gemilerine karşı tehlike teşkil eden sinsi bir silahtır. Tarih sahnesine genel olarak baktığımızda mayın silahının tarihin akışını değiştirecek tarzda etki ettiğini görmekteyiz. 18 Mart 1915 tarihinde Nusret Mayın gemisinin dökmüş olduğu 26 adet mayın sadece İngiliz ve Fransız zırhlarını Çanakkale'nin karanlık sularına göndermekle kalmamış, aynı zamanda dönemin ülkelerinin kendi üzerimizdeki, ülkemiz üzerindeki emellerine ve stratejilerine son vermiştir.
Peki denizin derinliklerindeki bu mayınları nasıl avlıyorsunuz?
Mayın avlama harekatında bizim gemilerimizde bulunan ve diğer gemilerde bulunmayan mayın avlama sonarları, uzaktan kumandalı sualtı cihazları, mayın harbi dalgıçları diye tabir ettiğimiz komandolar bulunmaktadır. Biz kendimize tahsis edilen sahalarda öncelikle elimizdeki mevcut olan mayın avlama sonarlarıyla mayınları tespit ve sınıflandırıyoruz ve mütakiben elimizde bulunan yine uzaktan kumandalı sualtı cihazlarıyla veya mayın harbi dalgıçları ile bu mayınları imha veya nötralize ediyoruz.
Köprü üstü harita masası.
Dikkat!
Saha sınırına mesafe 1800 yarda. Planlı rota bacağının 3 derece iskelesindeyiz. 3 derece sancak tavsiye olunur.
Alındı.
İskalin derinliği 28 metre harita ile uyuşmakta.
TCG Ayvalık gemisindeki hareketlilik sürüyor.
İlk bakışta karmaşık gibi görünen cihaz atma ve toplama işlemleri gemi 2. Komutanı komutasında mayın astsubayları, erbaş ve erler tarafından hızlı bir şekilde icra edilecek.
Mayın avlama harekatında VOS atımı yapacağımız mevkinin kerterizi 126 126, mesafesi 1620 metre.
VOS adı verilen cihaz, tuz gibi parametreleri ölçmek için denize bırakılıyor. Bu cihazın elde ettiği izler görevlilerin temas edilen nesnelerle ilgili tahmin yürütmesine yardımcı olmakta.
Komutanım, incelemelerimiz neticesinde temasımız muhtemel dip eğitim mayını olarak değerlendiriyoruz. Müsaadenizle teması teşhis etmek istiyorum. Temas kerterizi 053.
Komutanım, mayın avlama faaliyetini nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki. TCG Ayvalık Komutanlığı'na ve Savaş Harekat Merkezi'ne hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İyi bir mayın avlama harekatı yapılabilmesi için iyi bir planlama yapılması gerekmektedir. Bu maksatla harekat icra edeceğimiz bölgenin su altı akustiğinin analizi, gerçek zamanlı sonar performansının belirlenmesi yönünden önem arz etmektedir. Biz bu kapsamda uzun adı Velocity of Sound, kısa VOS dediğimiz denizin dibine doğru hassas derinlik kademelerinde ses hızı ve tuzluluk değerini ölçen cihazı harekat sahasına yakın bir yere sarkıtmaktayız. Suyun altında elde ettiğimiz ölçümler neticesi bize ekranda görmüş olduğunuz mayın avlama performans tahmin sisteminde ses yayılım paterni, sonar doğumunu hangi değişebilir derinliğe atacağımıza ve arka plan gürültülerini de dikkate alarak sonarımızın tahmini tespit ve sınıflandırma mesafesini vermektedir. Biz bunun içinde bu ölçümler neticesinde gerekli parametrelere mayın avlama harekatı planlaması maksadıyla kullandığımız farklı bilgisayar programlarına girerek sahanın %100 yani tamamını kaplayabilecek bir iz sayısı elde etmekteyiz. Üst makamlardan gelen direktifler ve çevre koşulları da dikkate alınarak belirlediğimiz izden mayın avlama harekatına başlıyoruz.
Mayın avlama operasyonu başlıyor.
Alında otomatik çekler için hazırız. Kamera aşağıda görüldü. Kamera aşağıda görüldü. Kornistan stop görüldü. Kornistan stop görüldü. İleri stop görüldü. Gel oğlum.
VOS cihazıyla tespit edilen temasların ne olduğunu anlamak için kısaca PAP adı verilen uzaktan kumandalı insansız sualtı cihazları kullanılmakta. Bu sistem üzerinde bulunan kamera yardımıyla gemiye deniz dibi görüntüleri gönderiyor. Gelen görüntüler sonucunda kesin olarak mayın olduğu anlaşılan temaslar yine bu araçlarla yanlarına patlayıcı bırakılarak imha edilebiliyor. Üzerine almış olduğu bu zorlu görevi modern gemilerimiz yardımıyla defalarca gerçekleştiren Mayın Filosu Komutanlığı, ülkemizi denizden gelebilecek tehlikelere karşı savunma görevini özveriyle yerine getirmeye gelecekte de devam edecek. Şimdi sizleri mayıncılarımızın yapmış olduğu bu başarılı mayın avlama operasyonuyla baş başa bırakıyoruz.
Konuşan TCG Ayvalık Komutanı. TCG Ayvalık tarafından Turuncu 3 bot koridoru güneyinde 32 metre su derinliğinde teşhis edilen Mark 18 dip mayını ROV cihazı tarafından temasın yarım metresine bırakılan harp şarjı marifetiyle imha edilecektir. 5, 4, 3, 2, 1, tam!